Arkadaşlar şimdi önümüzde işlem önceliği sorusu var. Öncelikle neler yapıyoruz? Bakın şuraya baktığım zaman çarpma var, toplama var. Öncelikle şu çarpmayı bir halledelim. 3 ile 2'yi çarptım 6. Artı 2 parantez. Sonra parantez içerisine girdim. 4 artı 5 çarpı 3 eksi 12 bölü 4. Bakın parantez içine girdiğim zaman şu toplamaya öncelik vermem. Öncelik vereceğim işlem nedir? Bakın toplama değil. Şuradaki çarpma. Bakın çıkarma değil. Şuradaki bölme. Ben bunlara öncelik vereceğim. 6 artı 2 parantez 4. Bakın bunu da dağıtmıyorum ya da bir şeyle çarpmıyorum. Çünkü öncelik parantezin içidir. 5 ile 3'ü çarptım. 15. Eksi 12'yi 4'e böldüm. 3. Evet. 6 artı 2'yi parantez. Şimdi parantezin içine geçtim. Toplama ve çıkarma var. Toplama ile çıkarma aynı dereceye sahiptir. Dolayısıyla direkt yapabilirim onları. 4, 15 toplarsam 19. Yazalım. 19 eksi 3. 6 artı 2 parantez. 19'dan 3 çıkarırsam 16. 6 artı 2 ile de 16'yı çarpıyorum. Arkadaşlar bir şey yok sırada parantezin önünde sayıyla parantez arasında bu çarpma demektir. 2 ile 16'yı çarptım. 32. 6 ile de 32'yi toplarsam 38 olarak gelir cevap.